Merhaba. Yine ben. Bugün bekle. Yasaklama bitsin sonra söyleyeceğim.
Düşman kahraman seçiyor.
Yes. Julian oynuyoruz.
Anlaşılan bazı derslerin tekrar edilmesi gerekiyor.
Tamam.
Kahramanını seç.
Julian Mahke. Böyle alsam mı Julian?
Ben bir silahtan
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
Fazlasıyla. Babamla oynuyorum bu arada, çok güzel bir şey. Bizleri seviyorum. Miyavla bir. Az bir miyavla.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Oha, gatot aldı. Koca kocaman aldı. Sen uyuyorsun. Oğlum ne kadar sıcaksın lan sen. Bir dakika ya. Oğlum çok zaman kaybediyorum, dur.
Popol'un en iyi...
Oğlum çanta nerede?
Ben bilmiyorum, sen çantan buraya.
Arada şeyde. Çalışma masası var ya, onun arasında yatakla. <laughs> Kimse izlemedi.
Kim izliyor
Oğlum işte oğlum öylesine sınıftakilere görsün diye. Belki sınıftakiler beğenir.
Samanını alıyorsun. Proplan.
Proplant al. Tamam mı?
Hmm,
O karlı geceyi unutma.
Hı.
Kuru mama.
Hatırlama.
Bir de kum alıyorsun. Biliyorsun değil mi hangisi olduğunu?
Biliyor.
Belki ararsın.
Burada bunu alacağız.
Ben bunu biraz koymuşlar, o sadece kullanmıyor.
Ya işte lavanta alacağım işte.
İlk kan.
Göstereyim sana.
Çok sesi var oğlum, bu ne? Ne haber bebeğim?
Bir de lavanta almam.
Bebeğim. Bebeğim. Oğlum bak çok hasar verme, canım acıyor bebeğim.
Renkler.
Yapma.
İnsan mı
Ben düşünmeyeceğim. Yeter ya. Yeter ya. Uğraşamayacağım o kadar.
Sen yiyeceğim peki?
Tabii.
Ne oluyor?
Oğlum öyle bir soru mu var?
Nereye?
Allah Allah.
Ya.
Nasıl yetmez ya. Anne. Yetmez mi?
Ya gerizekalı. Neyse güzel güzel. Oha lan, onun takımda Barat var. Abi rüya görüyorum galiba.
Yağmur yağıyor mu?
Her yer siyah.
Haha, I am nigga.
Takım arkadaşın katledildi.
I G T I. Git.
Ne
Kodum git. Ya git. Bot.
Vazgeç.
Oğlum bak şu var ya şu. Can çalmalara bak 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 bak.
Şuraya kafanı s**eyim ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ama basıyor.
Ne diyorsun abi? Tövbe tövbe. Tövbe.
Ulti kullanıma hazır. Geri çekil. Tamam.
Gerizekalı. Gerizekalı. Gelme. Komik misin?
Sen kaçamazsın.
Beni bekle.
Ya yeter yeter yürüyorsun.
Düşman katledildi.
Allah Allah.
Desteğe ihtiyacım var.
Bu keşke beceri çalma şeyini almasaydım ya. Bir boka yaramıyor.
Büyük bir haz.
U, I, I, A. A, A, I.
Anlaşıldı.
Ben normalde en üsttekini kullanıyordum da.
Mutlaka tetikte.
Takımın bir kule yıktı.
Selamünaleyküm.
Düşman katledildi.
Kaçış yok.
Bam bam bam. Pum pum pum.
Geri çekil.
Neden ki?
Düşman katledildi.
Yatassa yatassa yatassa. Yatassa yatassa yatassa. Oha. 30 can çalma mı? Oğlum nasıl oldu lan o? Oğlum benim nasıl 30 can çalmam oldu?
Burada sıcaklık yok.
Lan?
Ulti hazır değil. Desteğe ihtiyacım var. Takım arkadaşın katledildi.
Bu 5 olunca mı oluyor 30 can çalma? Lan oğlum benim pasifimle alakalı o.
Gülümseme.
He.
Toplan.
Tamam tamam. Bak 15'lik can çalma kazanır diyor.
Ulti hazır değil.
Ya benim zaten 15 can çal... Oğlum. Oyuna buga mı soktum ben anlamadım hiçbir şey. Ne oluyor?
Kaçış yok.
Ay uçağım. Hay. Narida. Ya. Niye söyleyeyim ben bu şarkıyı?
Gerekliydi. Vazgeç.
Sen git.
Tamam. Saldır.
Git.
Düşman katledildi.
Delete mi? Delete mi kar? Biz ayrılalım. Beni şuraya... Aa.
Kaplumbağayı
Beni şuraya tökürmen.
Saldır.
Neyse 7 o hasar güzel. I A I A.
Neden ki?
Arena O I A. Ayım A.
Beni bekle.
Sen de ne mi lan o? He? Bak 3 2 bekle, olmadı ya, neyse.
Savaş yaklaşıyor.
Toplan, saldır.
Onu yemese de onu yemese de olur. Yapacağız. Oha ne yaptın lan? Oh!
Düşman 2'de 2 attı.
Kaç. Yani bekle.
Kuleniz
Hayır. Kimseyle.
Takım arkadaşın katledildi.
Olsun, ben kendimi daha rahat hissediyorum.
Toplan, kuleniz saldırı altında.
Bye bye. Aa! Aa! Ya öldüm ya.
Seri katile bağladı. Geri çekil.
Komik değilsiniz ya. Uy. Oğlum ne yaptı lan o?
Kuleniz yıkıldı.
Kule gitti. Bunu da attı. Geberdim.
Gerçek benliğim.
Oğlum ben bunu yapmamam lazımdı bence ya.
Desteğe ihtiyacım var.
Ben malım. Burada iki tane AD itemi var. Ben AP'yim ama. Bu arada ben AP'yim. Tam düz vuruşum AD olabilir. Katılıyorum. Neyse.
Kaçış yok.
Ha ha niga.
Katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Abi misilleme attı değil mi o? Bakın hazır mısın?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Hayır. Ya abi niye o gülüyorsun?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Orası oldu.
Kuleniz yıkıldı.
Dur. <laughs> Attı ultiye bak. Allah koyayım. Gerizekalı, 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 aptal, aptal.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Burası götüne sok, göt.
Lan.
O karlı geceyi unut.
Şu konsantre enerji var ya bak şu. Şu. Onu aldıktan sonra her şey çok güzel olacak.
Mutlaka
Aymuca. Hi. Daridaski. Zeynep tamamını getirdi. Aferin lan.
Takımın bir kule yıktı.
Bir dakika Zeynep'i kutlamamam lazım. Hi.
Takım arkadaşın katledildi.
Oh shit man. Git git. Gel.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Yo ilham attım gel şuraya.
Düşman 2'de 2 attı.
Nereye?
Ya misilleme atma ya. Git.
Düşman seri katile bağladı.
Am.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Tamam balonu biraz sert olabilirim.
Düşman katledildi.
<laughs> Ya ben buna nasıl ölüyorum ya?
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Ya ben bu taktiği kimden aldım ya? Ben engelli miyim?
Benliğim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2. Kuleniz saldırı altında.
Bir dakika en sonunda da bu olması normal değil. What the fuck?
Kuleniz saldırı altında.
Gel niga. Come here niga, come here niga.
Kaçış yok.
Come here niga, come here, come here. Ah!
Kaçamazsın.
Kuleniz saldırı.
Oha ya abi git. Onun
Geri çekil.
benden korkmak yok. Var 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 tamam.
Saldır.
Artık bunu alacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Ayımıça.
Bu canımı yak.
Saldır.
Soru yok.
Offline. Aa, kimi git, kimi git. Aa! Sen hiç gelme amma. Yani. Ya abi niye 4 kişi gank atıyorsunuz bana ya? Abi niye 4 kişi gank atıyorsunuz?
Takım arkadaşın katledildi.
Ben basmadım.
Sadece kuleniz saldırı altında.
Ben basmadım, hayır.
Kuleniz yıkıldı.
Kim evet verdi ya? Kim evet verdi ya? Kazanacağız oğlum.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Kazanacağız. Kazanacağız.
Düşman lordu katletti.
Kazanacağız ya. Kazanacağız yani. Hayır.
Bu gerçek benliğim.
Oğlum biz şu an kazanıyoruz zaten. Yani galiba kazanıyoruz. Değil mi?
Her yer siyah.
Değil mi? Değil mi?
Gerekliydi.
Emin miyiz?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Hayır.
Analar beni
Üst kuleniz saldırı altında.
Birazcık kazanalım. What the fuck?
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Saldır. Saldır.
Aa!
Kendini aştı.
Aa!
Saldırı altında.
çok karanlık.
8000 vurmuş. Benim 5000 canım var.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Bak 8000 vurmuş.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Bağladı.
Benim 5000 canım var.
Üstünüz saldırı altında.
Mobile Legends bak. Bitir ya, bitir. Lütfen bitir. Lan sen Merhaba. Hile. Bu başarısız geçti.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Önceki maç biliyorum. Evet ama
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hayat kısa, hançerler uçuyor.
tamam. Ciddi olacağım. Ciddi olacağım. I am nigga. Jose Mourinho. Kanka at şu skillini artık. Yani çalmak için atarsan. Bilmem.
Elinden gelen bu mu?
Bir kere vurayım mı? Lan öyle artık.
Yakala!
Yalnız karakterden karaktere değişiyor bu.
Sana yakıştıramadım.
Bu 35 saniye değil mi?
Yakala!
Değilmiş.
Geri çekil.
Kaçmak mı?
Hayır. Gel. Hayır. Ya bunu yapmak zorunda olmaz. Bunu yapmak.
Kan.
Of ya. Benim şu an 4 seviye olmam lazım.
Gözlerini kaçırma.
Kaçırmayız. Oha, nereye gidiyorum ben? Kötü ping de yok bende oğlum. Ne oluyor?
Sana yakıştıramadım.
Bana zaten ne yakışıyor ama? Karakter karakter. Oğlum benim ne kadar ağır bir B12 eksikliğim var la. 5 saniye önce ne dediğini unuttum lan. Sana ne? Sana ananı bir şey demiş. Oğlum benim çok ağır. Oha! Okuyayım, ne dediğimi unuttum. <coughs>
Yakala.
Ya o. Tamam, bekle bekle, sen gir ona.
Gözlerini kaçırma.
Ya bir git, sen onu çalamazsın.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hayır. Help me. Dur şunu bir kere. Ah. Ama niye olmadı? Ananı. Aa, mal. Engelli.
Elinden gelen bu mu?
Öl artık.
Bir düşmanı katlettin.
Anın. Bir dakika anın.
Ölmene değer miydi gerçekten?
Bilerek gittim. Daha fazla hasar yememek için.
Yıkıl karşımda.
Ananı kaç.
Gözlerini kaçır.
Aa. Aa. Oh. God damn.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil katledildi.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş ki?
Bir dakika.
Sana yakıştıramadım. Yakala. Elinden gelen bu mu? Yakala.
Takım arkadaşın katledildi.
Gözlerini kaçır.
2'de 2 attı.
Oy.
İşaretimle. Şimdi.
Ya oha ya.
Burada gitmeyecek.
Oh siz de oyun. Bu oyunu kazandıracağım.
Kaderi kırmaya bir hançer yeter.
Tamam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Olmasın oyun. Tamamdır kardeşim.
Harika oldu.
Olmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Eğlenceli geçindi.
Kuleniz yıkıldı.
Yakala.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Aynı oyun yoktu.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Burası ait olacağım son yer.
Diyorsun ki Popeye aç.
Bu işe burada bir son vereceğim.
Aynen aç diyorlar.
Saldır.
Baba yap şu işi ya diyorlar. Bunu yaparız.
Kaç işaretimle. Şimdi.
Saldır. Katledildin.
Bana bak Leslie. Bu adamı öyle bir kastırmışsın ki.
Bir kule geri çekil.
Senin kadar gerizekalı bir adam görmedim.
Geri çekil.
Bak aptal aptal.
Düşman seri katile bağladı.
Kanka hasar veremiyorum ya. Sen gerçek hasar çarısın ya.
Geri çekil.
Pekala, bir intikamı hak ettiler.
Gerizekalı ya.
Burası eğlenmek için harika bir.
Oha. Git. Ben de biliyorum lan sana dalmasını. Gel.
Gerçekten hançerlerimi
Kuleniz saldırı altında. Tamam.
Bak bu beni çok darlıyor.
Geri çekil.
Tamam. Dal.
Toplan.
Gel bak. Oo ananı.
Elinden gelen bu mu?
Kuleniz saldırı altında.
Yıkıl karşımda.
Ananı yapamadık yapamadık.
Kuleniz yıkıldı.
Aa! Hayır.
Katledildin.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Konuşmayacağım. Takım çok kötü.
Toplan.
Size helal sana.
Tamam. Geri çekil.
Kaderi kırmaya bir hançer yeter.
Oo.
Saldır.
Zamanın işaretiyle. Şimdi.
Oğlum ben ne diyorum, niye menzili gitmiyor?
Kuleniz saldırı altında.
O adam uzaklaşmış ki.
Kuleniz yıkıldı.
Şşş. Aga benim birine demem lazım.
Buraya kadar. Geri çekil.
Yok o bana çok pis ulti atar. Gelme. Ha, gitmiş.
Kuleniz saldırı altında katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Yok ya. Yok girmeyeceğim ya. Oo adam benim ormanı o.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Yetmedi. Sadece birini kesip gideceğim.
Yakala. Kaçmak yok.
Oha.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Geri çekil.
Geri çık, geri çık kanka, geri çık, geri çık.
Tamam.
Seslen çok iyi oynuyor şu anda.
Pekala, bir intikamı hak ettiler.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yakala. Yıkıl karşımdan.
Katledildi.
Şuraya geç bir.
Buraya kadar.
Yanlış seçim yaptım.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Alo, gerizekalı, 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 gerizekalı.
Kaderi kırmaya bir hançer yeter.
Toplan.
Eh.
Düşman lordu katletti.
Eh.
Geri çekil. Geri çekil. Toplan.
Anlaşıldı. Geri çekil. Toplan. Toplan. Geri çekil. Anlaşıldı.
Dalgaya vurmanın sırası değil.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Aa! Oha.
Kuleniz yıkıldı. Saldır. Saldır.
Yakala!
Kana susamış. Saldır.
Neden herkes insanları bir kalıba sokmak ister?
Saldır. Tamam.
Bak çok güzel oynuyoruz şu an.
Önce koridor ittir.
Yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Hayır.
Katledildi. Harika oyun.
Hedefimi kaçırdım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Şimdi o da benimle dalga geçer kesin.
Düşman katledildi.
Oğlum ne oynuyoruz lan?
Takımın bir kule yıktı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bak bunlarda bir coşma var.
Kuleniz yıkıldı.
Oy oy oy.
Düşman katledildi.
Aldınız lan onu.
Takım arkadaşın katledildi.
Zaten siz alırsınız, siz al.
Kuleniz saldırı altında.
Oo. Yeter olsun, yine de alırsın, yine de alırsın.
Geri çekil.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Bir intikamı hak ettiler.
Gerizekalı ulti at. Ona vurmayın, bana vurun.
Toplan. Üstünüz saldırı altında.
Üst gidiyor oğlum, ne yapıyorsunuz?
Yakala!
Geri çekil.
Tamam tamam. Oha.
Katledildi.
Hadi hadi de aldınız. Az az hepsinin canı az.
Düşman katledildi.
Ben çok kötü oynuyorum, ben çok kötü oynuyorum.
2'de 2. Buraya kadar. Buraya kadar.
Abim ya çok, çok pis oynadı ya.
Geri çekil. Buraya kadar. Toplan.
Oo hayır. Ya niye her şey bana kaldı?
Harika oyun. Toplan.
Kaderi kırmaya bir
Üstünüz saldırı altında. Toplan. Tamam.
O tek attı, bitti oyun ya.